Herkese selamlar dostlar. 27 Mayıs 2021 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. 4 tane mücadele seçtim. Türkiye'nin hazırlık maçı var. Artık zaten son hazırlık maçları bunlar. Azerbaycan'la Alanya'da Bahçeşehir Stadyumunda oynayacak. Onun dışında Norveç'ten 3 tane mücadele aldım. Son Norveç mücadelelerini zaten takip ettim. Takip ettiğim maçları alaraktan da bugün de başarı sağlamaya çalışacağız aynı şekilde. 26'sında oynanan maçlar henüz devam ediyor. Altay maçının ilk yarısı bitti. Devre arasında çekiyorum zaten ben bu videoyu. Devre arası 0-0 bitti. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Maç sonunda göreceğiz. İzliyoruz zaten. Ondan önce Telegram grubumdan bahsedeyim sizlere hemen. Öncelikle dün herkese verdiğimiz NBA kuponu başarılı oldu arkadaşlar. Değerlendirenler varsa tebrikler. 500 kişi görmüş sanırım. 580 kişi görmüş. Başarılı bir şekilde geldi zaten. NBA kuponumuz aynı şekilde. Değerlendirenler arkadaşlara tebrikler diyelim. Herkes açık Telegram grubumuzda verdiğimiz NBA geldi. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayaraktan da gelebilirler. Katıl grubumuzda arkadaşlar bugün vermiş olduğumuz basket kuponumuz sabahki yine geldi. Baskette gerçekten güzel bir seri yakaladık ve devam ediyoruz. Fenerbahçe maçında ilk yarı 3 fark yemez dedik Fenerbahçe. 7 fark ataraktan kazandı. Aynı şekilde AEK'ya da Panathinaikos maçında ilk yarı 5 fark yemez dedik. 40-38 ilk yarı galip gelerekten de böyle bir skor tablosuyla basket kuponumuza getirdi. Eğer katıl grubuna katılmak istiyorsanız sizler de arkadaşlar burada basket kombineleri, canlı kombineler ve ekstra maçlarla biz devam ediyoruz. Sizler de katıl grubuna destek vererekten de topluluk kısmındaki Telegram linkine tıklayaraktan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Şimdiden bol şans diliyorum herkese. Geçelim 4 tane mücadelemize. Bodo Glimt mücadelesi var. Şimdi Bodo'yu değerlendirmemin bir sebebi Bodo özellikle son maçında son dakikada güldürdü bizi. Maç sonu 2 almıştık. Ben de maçı takip ettim açıkçası. Takip ettiğimden dolayı aldım zaten. Brann'a karşı oynadı. Fakat maç gerçekten her iki takım da özellikle Bodo bu maçı alamayabilirdi. Ev sahibi de çok fazla güzel performans gösterdi ki çok fazla pozisyona girdi zaten. Hatta şöyle istatistik olarak da gösterdiğimiz zaman da bakın toplu oynamaya baktığımız zaman da Bodo üstün. Fakat şutlara baktığımız zaman da Brann'ın da bu maçta güzel bir işler çıkardığını görmek mümkün arkadaşlar. Ev sahibinin özellikle ana kuponunda değerlendirdim ben. Bodo bu maçta biraz düştü. Fakat kendi evinde henüz daha galibiyet alamamış bir takımla oynuyor. O yüzden ben Bodo'ya bu maçta da güvenelim diyorum. Ve en az 2 gol ataraktan da maçı kazanmasını bekliyorum. Deplasmana baktığımız zaman da deplasman her iki maçında da gol atamadı. Ki Bodo kalitesinde bir takım değil açıkçası. Şu an alt sıralarda yer alıyor. Zaten lig de yeni başladı. Bodo da ev sahibi de Lode arkadaşlar. Defans hattında bu maçta olmayacak. Bir maçta oynadı. Bir sakatlık geçirdi defans hattında. Bu maçta oynamayacak. Bodo'nun ben bu maçta 2 gol atarak kazanmasını bekliyorum. Maç sonu 1 ve 1.5 üst yaptığınız zaman da 2 gol ataraktan da Bodo'nun galibiyetine 1.40 gibi orandan ideal bir şekilde değerlendirebilirsiniz.
Canlıdan da değerlendirmek isteyenler varsa muhtemelen bu maç ikinci yarı Bodo'ya karşı Bodo'ya kayar diye düşünüyorum ben. Eğer maçın ilk yarısı dengeli geçtiği zaman veya beraberlik varsa canlı olaraktan da Bodo galibiyetine deneyebilirsiniz. Bunun da tavsiyesini vereyim sizlere. En az 2 gol atarak ben Bodo'nun bu maçta kazanmasını bekliyorum. Herkese bol şans diyerekten geçeyim bir sonraki mücadelemize. Rosenborg mücadelesi. Rosenborg'un son maçından bahsedeyim ben sizlere. Rosenborg'un biz canlıdan da değerlendirdik bu mücadeleyi. Şu iki golü yemese 87 ve 90'daki golü saymıyorum bakın. Saymıyorum derken o golden öncesini konuşalım. O iki golden öncesini konuşalım. Rosenborg çok daha baskılı oynuyordu ki biz canlıdan ev sahibi 1.5 üstü değerlendirdik. Hatta ben taraf bahisine mi gitsem diye düşündüm canlıda fakat iyi ki gitmemişim diyorum. Çünkü bir anda maç Molde tarafına döndü. Molde tarafı burada maç 1-1 iken atak yapmadan kontra atakları oynuyordu ki Rosenborg bastırıyordu. Molde atakları savuşturuyordu. Yani çok fazla bir hücum yapmadı. Fakat o golü yediği zaman dakika 78'de Holsen'in attığı golden sonra Molde bir ateşlendi. Molde o zaman Rosenborg skoru korumaya, Molde de saldırmaya başladı. Yani kim golü öndeyse diğeri saldırmaya başladı. Molde maçta çok güzel çevirdi ama Rosenborg arkadaşlar maç genelinde gerçekten çok daha iyi oynadı. Ben daha iyi oynadığını söyleyebilirim açıkçası. Daha iyi oynadı. Maçı hak eden taraf Rosenborg'tu fakat kazanan Molde oldu. Ben bugün de Rosenborg'un yine etkili futbolunu özellikle bu darbeyi, son dakikada aldığı darbeyi kapatmak adına ben Molde'nin bu maçta bir galip gelmesini bekliyorum. Molde'nin, Rosenborg'un pardon. Neden Rosenborg'un galip gelmesini bekliyorum? Rosenborg takımı zirveye oynayan bir takım. Oynadığı Sandefjord'a baktığımız zaman da ise ilk son maçında kazandı. Tromsø'ye karşı galibiyetini aldı. 3-1'lik galibiyet aldı. Fakat Rosenborg kalitesinde bir takım olduğunu düşünmüyorum ben. Maç gerçekten ritimli bir maç bekliyorum ki ritmi sağlayan da Rosenborg tarafı olacaktır mutlaka. Son maçın yarasını kapatmak adına Rosenborg'un ben bu maçta galip gelmesini bekliyorum arkadaşlar. İsteyenler değerlendirsin bu mücadeleyi. Direkt taraf bahisi olarak verdiğimiz zaman 1.45 gibi oran var. Eğer bu oran bana yetmez diyorsanız ki bence ideal bir oran. Molde'nin 2 gol, Molde'nin diyorum, Rosenborg'un ikidir karıştırıyorum kusura bakmayın. Rosenborg'un en az 2 gol atarak maçı kazanmasını beklerseniz onun da oranı 1.67 gibi oran. Oranı yükseltmek isteyenler böyle yapabilir ki Rosenborg gerçekten hücumda iyi işler çıkartıyor. Son maçta golün geç gelmesinden de biraz şanssızlık, bitiricilik de yapamadı biraz Rosenborg takımı. Ben burada direkt galibiyetini önereyim sizlere. 1.45 gibi orandan zirveye oynayan Rosenborg'un taraf galibiyetini alalım arkadaşlar. Önerim bu şekildedir. Şimdi Stabæk'le Brann'ın mücadelesine bakalım. Şimdi Brann'ın ben maçlarından bahsedeyim. Özellikle Bodo maçını izledim. Ondan önce de Rosenborg maçını biraz takip ettim ki iki maçı da değerlendirdik biz, aldık. Şimdi Brann'ı bu sefer son maçını izlediyseniz eğer mutlaka izleyenler varsa bu bahisinde bana hak vereceklerdir. Brann takımı çok fazla pozisyona girdi fakat bir türlü bitiriciliği sağlayamadı.
O bitiriciliği sağlayabilse artık bak Brann takımı burada bir iş yapabilir. Galip bile gelebilir. Bakın ciddi anlamda son maçta çok güzel işler çıkardı. Bodo'ya karşı ve Rosenborg'a karşı çok güzel performans sergiledi ki oynadığı takımlar bu ligin üst seviyesindeki takımlar. Ben Brann'ın bu maçta kesinlikle bir golünü bekliyorum. Bakın son oynadığı futbolu izleseydiniz veya izlemeyenler varsa YouTube'dan atsın baksın, kaçırdığı pozisyonlara baksın Bodo'ya karşı. Gerçekten maçta galip bile gelebilirdi. O kadar çok net pozisyonlar kaçırdı ki. Ben de maçı takip ettiğim için hatta Bodo galibiyetine vermiştik. Bizim işimize geldi. Yani az daha kalsın gidiyordu yani. Brann'a karşı maç dönerdi bu maç. Şimdi Stabæk'e karşı oynuyor. Favori olaraktan da Stabæk gösterilmiş fakat oran yüksek bir oran açılmış. Stabæk'te baktığımız zaman bu sezon şu an kendi evinde bir tane maç oynadı. Os BK'ya karşı berabere kaldı. Yine son maçta da berabere kaldı. Hücum yönünde kendi evinde daha saldırgan bir takım olduğunu söyleyebilirim ben Stabæk'in. Biraz özetine baktığımız zaman veya istatistik olarak baktığımız zaman da Stabæk'in kendi evinde biraz daha etkili bir futbol oynadığını söylemek mümkün. Brann son maçındaki gibi performans sergilerse ben bu maçta arkadaşlar her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Oran olarak baktığımız zaman da 1.40 gibi ideal bir oranı var. Brann'ın son 5 maçında mağlup olması arkadaşlar gözünüzü korkutmasın. Muazzam bir futbol sergiledi son maçta ki Rosenborg'a karşı da iyi bir futbol oynadı. Artık bu maçta bir galip bile gelebilir. Sürprizciler Brann karşısına yönelebilir. Ben katıl grubunda belki bir sürpriz denememde alabilirim Brann'ın bu galibiyetini. Fakat en idealden Stabæk'in de ben gol bulmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var bahisini arkadaşlar sizlere öneriyorum. 1.40 gibi orandan ben burada her iki takımın da birbirine gol atmasını bekleyeceğim. Türkiye-Azerbaycan mücadelesi, hazırlık mücadelesi. Baktığımız zaman hepinizin aklında şöyle bir düşünce vardır. Hazırlık mücadelesi, Türk kardeşliği, çok fazla gol olmaz gibi düşünceler tabii herkes bu yorumu yapabilir arkadaşlar. Maç dediğim gibi Alanya'da oynanacak mücadele. Azerbaycan burada ilk deplasman gibi olarak görebilirsiniz. Şimdi artık Euro 2021 başlıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman artık son antrenmanlar çok fazla değişiklik yapılacaktır. Hatta 6, 7, 8 değişikliğe kadar maçta Şenol Güneş artık son kez oyuncuları görmek isteyecektir diye düşünüyorum ben. Azerbaycan'a oranla daha üstün bir kadromuz var. Ben bu maçta çok fazla gol beklemiyorum. Sizlerin de düşündüğünüz gibi bence. Mantıklı olan odur diye düşünüyorum zaten. Bir Türkiye galibiyeti gelse bile ben maçın 2-1 maksimum olarak 3-1'de kalabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1-1.5 üste de gitmek istemedim açıkçası. Baktığımız zaman da onun oranı 1.40. Ben fakat yine o maçın hazırlık mücadelesi olduğundan dolayı 1-0'da da kalma ihtimali olduğu için ki favori Türkiye olarak ki ben Burak Yılmaz'ın, Yusuf Yazıcı'nın burada iyi bir performans göstererekten de son provada iyi iş yapacaklardır diye düşünüyorum ben. Ben 1.5 üstünden ziyade burada 4.5 altını alaraktan da ben maçta 5 golün çıkabileceğini düşünmüyorum. Azerbaycan'ın zaten Türkiye'ye karşı özellikle bizim savunmamız çok iyi olduğu için ben öyle düşünüyorum. Azerbaycan'ın çok fazla bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Maç sonu bir 4.5 alt yaptığınız zaman da 1.40 gibi orandan değerlendirebilirsiniz bu mücadeleyi. Şöyle bir geçelim 4 maçın özetine. Kupon olarak da ikili önerisi yapacağım sizlere. Bodo galibiyetini 1.5 üstünden galibiyetini, en az 2 gol ataraktan galibiyetini, Rosenborg'un direkt taraf galibiyetini, Brann mücadelesinde karşılıklı gol var bahisini, Türkiye mücadelesinde 4.5 altında bir Türkiye galibiyeti bekliyorum. Sizlere ikili olarak önerebileceğim yaklaşık 2 oranı var arkadaşlar. Brann mücadelesinde karşılıklı gol var bahisi, Türkiye maçında da Türkiye'nin kazanacağı, fakat maçta ben 5 golün çıkabileceğini düşünmüyorum. Savunmamızın da iyi olduğunu düşünerekten de böyle bir ikili önerim var. Videoya like atıp maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.